Hani bazen hayır kelimesi lügatında yok gibi hissedersin ya. Hayır diyemediğin için bir işin sorumluluğunu alırsın ve o sorumluluk altında ezilirsin. Gitmek istemediğin halde gidersin. Kırıldığında bile gülümsersin. Çayınızı kahvenizi alın arkadaşlar. Mevzu çok derin. Bugün hayır diyememeyi konuşuyoruz. Ben Damla. Canım Onu Öyle Yapmıyoruz'a hoş geldiniz. Arkadaşlar maalesef biz hayır demeyi bilmiyoruz. Çünkü bize bu hiç öğretilmedi. Biz toplum olarak el alem ne der sorusuyla nesilden nesile büyümüş bir milletiz. Gerçekten rahatlıkla doğru sınırı çizebilen ve hayır diyebilen tek bir kuşak var aramızda. O da Z kuşağı oldu. Onların da hayır diyebilmesi tam dört nesil sürdü. Yani biz dört nesil boyunca aman kimse yanlış anlamasın, hadi kızım kalk ayıp olmasın, aman konu komşu duymasın diyerek büyüdük ve bu düşünce neredeyse genimize kodlandı. Ama bugün biz bu kodu kıracağız. Yapılan araştırmalar göstermiş ki sosyologlar ve kültürel psikologlar farklı ülkelerdeki iletişim tarzlarını ikiye ayırmış. Bireyselcilik üzerine olan topluluklar ve topluluk odaklı olan topluluklar. Bireysellik üzerine odaklanan toplumlarda, yani bunlar genelde Kuzey Avrupa ülkeleri, işte Almanya, Hollanda gibi. Bu ülkelerde hayır demek kabalık olarak algılanmıyor. Tam tersi net ve olgun bir iletişim biçimi olarak görülüyor. Çünkü kendi sınırlarını açıkça koyabilen insan doğru iletişim kurabilen insan demektir demişler yapılan araştırmalar sonucunda. Ama Akdeniz ülkeleri ve Orta Doğu ülkelerinde durum tam tersi arkadaşlar. Hayır kelimesi bir reddediş e, şeklinde algılanmıyor. E, aksine ilişkileri zedeleyen bir davranış biçimi olarak görülüyormuş. Ya ben şöyle bir örneklendirme yapmak istiyorum. Mesela X kişisi beni aradı. Diyelim ki e, Damla işte bugün sana geleceğim, evde misin, müsait misin? Ben de normalde hiç modda değilim diyelim. E, şu an olsa bunu çok açık ve net bir şekilde e, belirtirim, söylerim. Canım hiç ben bugün e, havamda değilim. Kusura bakma lütfen, sonra tekrar haberleşelim falan derim. Ama eskiden olsa ya ben o modum yok diye hani kendime yeni bir mod yaratırdım. Yani öyle <laughs> psikolojide yeni bir mod açılırdı hani. Böyle bir saat içerisinde sekiz çeşit pasta falan yapmaya çalışırdım. Sırf daha iyi ağırlayabilmek adına. Kendime heba ederdim. Sonra düşünüyorum şimdi Kuzey Avrupa ülkeleri bilmem ne örnekler verdik işte. Alman birine sen telefon açsan ve desen ki ben sana bugün geleceğim ve eğer o seni ağırlamak istemiyorsa yok bugün gelme ben müsait değilim der. Ve karşı taraftan da kimse bunu yanlış anlamaz. Sen zaten normal şartlarda da bir Alman'ı arayıp ben bugün sana geliyorum diyemezsin. O da ayrı bir konu. Çünkü ona gitmen için e, aylar öncesinden haberleşmeniz lazım. Onun böyle takvimi vardır. İşte o tarihi sana ayıracak. Oraya böyle buluşma gününüzü pinleyecek ve sen iki hafta sonrasında onunla kahve içmek için sözleşeceksin falan filan. Yani onlarda zaten böyle bir iletişim dili olmadığı için bu, bunu ben biraz da karşıdaki insanın çevresel faktörlerin e, algılayış biçimiyle alakalı olduğunu düşünüyorum yani. Aslında acaba biz buna biraz da mecbur mu bırakıldık? Yani hani el alem ne der, aman kimse alınmasın, ay yanlış anlamasın diye diye. Yani şuradan da düşünmeli miyiz? Neden yanlış anladı insanlar? İnsanlar neden bunu kabul etmediler? Çünkü karşımızdaki insanın hayırı nasıl anladığı da çok önemli. Sen bir şeye hayır dediğinde karşıdakini kırmamak için kendinden veriyorsun ya. Ama o neden bunu alınıyor mesela?
Neden tamam bugün de istemiyormuş deyip geçemiyor ya da altında başka anlamlar arıyor? Bu aslında bir çeşit bencillik değil mi? Belki zamanında hepimiz yaptık. Belki biz hayır demeyi başkaları bize hayır demesin diye öğrenemedik. Oysa sen sınır çizmeyi öğrendiğinde başkalarının sınırlarına da saygı duymayı öğreniyorsun. Ve bir süre sonra bu senin iletişim dilinin doğal bir parçası haline geliyor. Yani aslında hayır diyebilmek sadece kendin için yaptığım şey değil. Bence tamamen herkesin ihtiyacı olan bir şey. Mesela evrimsel açıdan bir bakalım. İnsanoğlu evrimsel olarak kendinden olmayanı sevmez arkadaşlar. Farklı olana temkinli yaklaşır. Çirkin ördek yavrusunu hatırlayın. Ee, en çirkin olarak görüldü. Aslında o en güzel oldu. En mükemmel bir kuyuya dönüştü yani. Ama başta farklı olduğu için kabul görmedi. Bence hayır demek de bizim toplumumuzda böyle, böyle algılanıyor. Yani farklı olan, rahatsız edici, ters biri olmak gibi algılanıyor. Bir de insan doğası gereği kendi yapamadığı şeyi başkasının yapmasını istemez ya hani. Yani e, aslında hayır diyebilmek hepimizin ihtiyacı olan bir şey. Sağlıklı sınırlar çizebilmek sadece kendin için değil herkes için iyi. Çünkü senin için ne kadar normalleşirse bu durum, başkasının sana hayır demesi de o kadar doğal hale gelecek. Yani bunlar çok çabuk olacak şeyler değil tabii. Yılların alışkanlığı, o şekilde büyümek, bir kültürün bir parçası olmak. Ama hayır diyebilmeyi hayatımızda normalleştirmeye başladığımız e, sırada bence e, en önemli etkenlerden bir tanesi de hayatımızda bizi sürekli açıklama yapmak zorunda bırakan insanları hayatımızdan çıkartmamız. Yani özellikle de söz konusu kendisi olunca sınırlarını çok güzel çizen ama iş sana gelince senden her şeyi bekleyen, sen yapmadığında sana kendini kötü hissettiren, her organizasyonda var olmak isteyen, hep bana hep bana diyen bencil insanları e, bence hayatımızdan çıkartmakla başlarsak eğer hayır diyebilmeyi de bir çıt kolaylaştırabiliriz diye düşünüyorum. Psikolojik açıdan biraz daha derine inelim istiyorum. Ee, hayır diyemeyen insanlar genellikle onay bağımlılığı geliştiriyorlarmış arkadaşlar. Yapılan araştırmalar göstermiş ki kötü görünmek istememek, sevilmek istemek, onaylanmak istemek, yanlış anlaşılmamak, e, bunları sonucunda insan psikolojik olarak onay bağımlılığı geliştiriyormuş zamanla. Yani birinin bizi reddetmemesi için biz kendimizi reddediyoruz. Birinin kırılmaması için biz kendimizi kırıyoruz. Kendi sınırlarımızı çiğneyip başkalarına konfor alanı sağlıyoruz. Stanford Üniversitesi'nin iki bin on beş yılında yaptığı bir çalışmada görülmüş ki katılımcıların büyük çoğunluğu istemedikleri halde birine yardım etmeyi kabul etmiş. Neden mi? Çünkü reddetmenin kaba ya da bencil görünmekle doğrudan bağlantılı olduğuna inanıyorlarmış. Yani insanlar hayır dediklerinde kötü biri olacaklarından korkuyorlarmış. Halbuki yani sen birine hayır dediğin için seni kötü biri olarak görecekse karşıdaki insan, <laughs> affedersin, tirsin gitsin yani zaten. Hayat zaten bu kadar zorken, yeterince zorken birbirimize ve kendimize bu kadar zorluk çıkartmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Bilmiyorum yani bir şeyin altında, söylenen bir şeyin altında farklı bir niyet, farklı bir anlam, farklı bir amaç aramak hem karşısı için çok zor hem kendin için çok zor. Yani etrafımızda hayır dediğimizde belki bizi yanlış anlamayacak insanlar olduğunda bu süreci daha kolay geçirebiliriz. Sana mesela bir günlük örnek vereyim. Ee, arkadaşın seni dışarı çağırıyor ama sen çok yorgunsun. Yine de tamam gelirim diyorsun ve gidiyorsun. O an evet dedin ama aslında bedenin, ruhun, enerjin hayır diyordu. Yani hayır demene ihtiyaç duyuyordu. Sonra ne oluyor peki biliyor musun? Sen ne keyif alıyorsun, ne zihnen oraya ait hissediyorsun, ne de kendin olabiliyorsun. Ve eve döndüğünde de o tanıdık his işte of keşke gitmeseydim hissi.
Bu benim bahsettiğim hani şey olarak değil. Bazı insanlar vardır sana böyle aşırı iyi gelir. Hani iyi ki gitmişim ya, ay iyi ki beni evden çıkarttınız ya falan dersin. Öyle bir histen bahsetmiyorum. Yani sen e, nasıl bir şey demek istediğimi anladın yani. Hani böyle aslında olmak istemediğim bir yerde e, olma zorunluluğu hissi. Hayatımızda hayır demeyi normalleştirebilmek adına böyle küçük bir trik vermek istiyorum. Bu da bizim böyle bu konuyla alakalı ilk adımımız olsun hep beraber. Bu tekniğin adı psikolojide sandviç tekniği diye geçiyor arkadaşlar. Yani iki olumlu cümlenin arasına bir tane olumsuz hayır cümlesi sıkıştırıyorsun. Hemen örnekle açıklıyorum. Arkadaşın sabah seni kahveye çağırdı ama hiç modda değilsin. Nasıl hayır diyeceğini bilmiyorsun. Açıklama yapmak e, istemiyorsun. Hani ona bile halin yok. Ama karşıdakinin de alınmasından, işte bu durumun karşısında kırılmasından korkuyorsun falan. Hemen ilk olumlu cümleyle başlıyorsun. Canım çok iyi düşünmüşsün. Ne güzel olurdu diyorsun. Hop ama e, bugün müsait değilim, gelemeyeceğim. Sonraki günlerde tekrar haberleşirim. Mesela şimdi bu cümle kalıbı. Tamam mı? İki tane olumlu cümlenin arasında bir tane hayırı söylemiş oldun. Canım çok iyi düşünmüşsün, teşekkür ederim teklifin için ama bugün gelemeyeceğim. Önümüzdeki günlerde tekrardan haberleşelim. Ne yaptın sen burada? Ne karşındaki kırıldı, ne sen kaba oldun ve en güzeli kendine sadık kaldın. Bu teknik benim de hayır demeyi öğrenmeye başladığım zamanlarda gerçekten çok işime yaramıştı. Şimdi artık böyle tekniklere gerek duymuyorum çünkü e, net olmayı öğrendim sonunda ve e, hayır demenin özgürlüğünü tattıktan sonra hayatımda beni açıklama yapmaya, açıklama yapmak zorunda bırakacak, e, beni yoracak insanların olmadığını fark ettim. E, o yüzden bu özgürlük hissini herkesin tatmasını isterim. Bir insanın kendisine yapabileceği en büyük iyiliklerden bir tanesi. Sonuç olarak arkadaşlar, hayır demeyi öğrenmek bencillik değil, öz saygı göstergesidir. Çünkü sınır koymak karşındakine değil, kendine değer vermektir. Ve bazen en büyük özgürlük hayır diyebilme cesaretinde saklıdır. Bir düşünün, şimdiye kadar herkese evet demeseydin eğer hayatında nelere yer açabilirdin? Kime, neye, hangi hayaline daha çok zaman ayırabilirdin? O yüzden bir dahaki sefere istemediğin bir şeyle karşılaştığında dur, derin bir nefes al ve eğer içinden gelmiyorsa basitçe söyle. Hayır. Çünkü bazen bir kelime hayatının yönünü değiştirebilir. Bir sonraki bölümde buluşmak için sabırsızlanıyorum. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Öptüm.